Herkese selamlar. Yepyeni bir Dead by Daylight videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugün yine yayından bir kesit videomuz var. Yayın başında beş Jen'den Killer'ın bizi nasıl zorladığını ve oyunu nasıl çevirdiğimizi izleyeceksiniz. Biz çok eğlendik. Umarım siz de çok eğlenirsiniz. Herkese iyi seyirler.
Hero. Normalde dördüncü yerde Hero olurdu. Ah be, oynarız senle de. Ses geliyor arkadan. Çok yankılanıyor.
Buradayım buradayım. Çok mu geliyor?
Lan.
Çok. Klavye sesi artı yayın sesi geliyor.
Oo.
Sattığımız maç mı? Ne diyorsunuz?
Sana bakıyorum. Ah be. Aha. Ah be.
Almost.
Beni al, it alalım beraber. Bende hızlı deme var. Oğlum daktiloya mı basıyorsun birader?
Klavye, klavye, Kemal. <laughs> Bu nasıl bir klavye?
<laughs>
Mekanik mi o?
Abi daktilo mekanik değil o arada. <laughs>
Kapatalım abi sesi.
Abi
Raşir üzgünüm yani.
o ne lan?
Adam beni gördü sanıyor.
Ya seni bıraktı ya.
Görmemiş.
Ya beni al.
Sonra palet indirdim.
Aldı. Helal.
Dağılın beyler bak killer.
Helal.
Dağılın.
O sikecek Asya'ya mı çıktı?
<laughs> Oğlum yayını bu kadar sesli izlemeyin lan. Ana Deadman'i varmış üzgünüm. Oradan geliyor lan killer. Ha,
Öldü o.
Allah kahretsin, oraya takıldım, gördünüz mü?
Asya Locker'dayım.
gördüm.
Asya Locker.
Aki o kadar yakın değilim ki.
<laughs>
Nerede lan adam? Size döndü.
Bu kadar da.
Yarganamız var da. <laughs>
Paletteyim.
Aki çok hızlı öldün be.
Adam tünel bekledi. Odaklanamadım abi.
Kaldırayım, ben niye kaldırmıyorum ki?
Niye kaldırmıyor?
Bir de yol da vermiyor. Cidden bu ses kimden geliyor ona göre şey yapacağım. Abi beş tandeyiz ve flash için bir trik var
Ben, ben ikisini de mütledim.
Bilerek mikrofonu kapadım bu arada.
mı? Timing yani flash'ın tüm olayı timing. Ben buzulu var mı lan?
Var.
Varmış.
Locker yiyorsun abi. En kötü. Aa çarptım lan.
<laughs> Çizip duruyor. <laughs>
Ay bıraktı seni. Utancından. <laughs>
Utandı gitti. Hadi can yapalım. Hadi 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 hadi. Hadi come back come back. Deadman'i var ki unutma. Ölene kadar kalkmıyoruz.
Kalkma Asya.
<laughs>
Kalkma Asya. <laughs> Kalkma Asya. <laughs> English or Spanish Asya.
Nane yedik.
Ya.
Ee, sen de.
Ee, sen sattın beni.
Locker var. Yersen. Çok dön.
Geçen yedim. Ben mi yiyeyim?
Yani yaralanınca yersin.
Tekatlı olmaz. Ne sıkıntı yok. Öleceğim. Gel. Locker'da mısın?
Hı hı.
Devam ediyoruz mu?
Edelim.
Görmedi lan.
Gördü, ben giriyorum çık. <laughs> Sana geliyor abi.
Hepsi.
Gel Locker'ın önüne gel, Locker'ın önüne gel.
Evet. Aldı lan. Oraya bakıyor. Bak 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 bak. Nice.
<laughs> Aha. Bir jeni yapayım mı? Flash'ım çok az ha.
Yapma Asya, ölüyorum. <laughs> Geri gel. Neyse bende değil.
Ben de jene vurdu. Aha. Sen de bu arada. Ee, jeni bitiriyorum.
Hala bana geldi, main'deyim. Karşılığında ne ne olacak şimdi?
Bir, bir flash'lık flash. Abi ölme diye.
Ölürsem yalnız.
<laughs> Kurtarırız ya.
Ölürsem ne vereceğim? Novertaylı var lan.
Ana.
Ben ne kaldım?
Çizer inşallah.
Yananı görür Allah.
Haha. Haha. Bende değil mi lan o? Hook'a dönüyor olabilir.
Sanırım sende değil Asya.
Kimde? Ha.
Sanırım adam ölüyor Asya.
Onun decisive'i var ama.
Ama diyesi var onun.
D S'i var.
Yok bu arada, bitti.
Var bence. Güveniyorum. Aynen öyle.
Var.
Devam chase'e. Bıraktı onu. Main'e gidiyor.
Hala main'e geliyor, ölüyorum.
Ölüyorum derken.
Üst katta palet var mı, God palet?
Ee, merdiven tarafında değil, diğer tarafta olması lazım ama ben görmedim.
O zaman o zaman ölüyorum lafına niye şaşırdın da?
Çizdi. Nice.
Yapma be! Kötü çizdi. Ölüyorum bu sefer garanti. Palet var ama. E sondaydı.
Nice. Bir gen kaldı. Main gen'i var beyler.
Ambuzulu var. Öldüm lan, ölüyorum lan, ölüyorum lan. Şurada locker'a girsem.
Neredesin lan?
Kapıda, kapıdayım.
Yetişemedim ki.
Ah be. Hit al hit. Hit al da düşün.
Gelen yok ki.
Ama alamayacaksın. Alamayacaksın.
Pardon.
Aldın lan. Helal lan. Helal lan. Al al al.
Hit alın hadi.
Devam et. Dört hit alın, ben kurtaracağım.
Tamam, o da alsın.
Bundasın değil mi?
Değilim de Umbra var.
Asya'nın bir, bir flaşlık şeyiyle kalkma.
Burada. Aldı, sana bakıyor. Ya! Ya
Aa, verdim
Hadi
yapacaktın ya.
flash.
be. <laughs>
Ha, verdim flash abi.
Atıyordum. Abi çünkü kör etmeye çalıştın başta.
Ettim zaten kör. Ya ölüyorum baylar.
Aga be. Geliyorum. Neredesin?
Buradayım. İçeri bakıyor.
Bıkmadın be kardeşim be.
Nice.
Ben flash atmaktan bıktım. Sen bıkmadın. Kapılar nerede? Abi comeback demedim mi?
Bekleyecek herhalde.
Ben beş yandan döndürdük maçı.
Atla.
Attım.
Ah be.
Haha. Haha.
Çok işte bu ya.
Ulan abi be.
Böyle disconnect attırırlar adama. Beş yandan biri de tuttu abi. Kolaydı bu arada.